Galaksinin Sesi'nin yeni bir kutu açılışı videosuna hoş geldiniz. Bu seferki konuğumuz yine Gentle Giant firmasından Grand Moff Tarkin. Minibust. Ee, iki bin on dokuz senesinin e, Premier Guild hediyelerinden biriydi. E, açıkçası büyük beklentilerle bunu sipariş ettim. Sebebini de anlatayım. Gerçi sipariş etmedim. iki bin on dokuz senesinin Premier Guild üyeliğinin hediyesi olarak bunu seçtim. Bildiğiniz gibi Gentle Giant firmasının Premier Guild üyelerinin üyeliği grubuna katılırsanız e, bulunduğu scale'e, bulunduğu seviyeye bağlı olarak bir minibust hediye alabiliyorsunuz. Tamamen ücretsiz olarak sadece kargo ücretini ödüyorsunuz. Bunu sipariş etmemdeki sebep şu. Bu Rogue One filminden sonra çıktı. Biliyorsunuz Rogue One filminde Grand Moff Tarkin'ı oynayan oyuncu Guy Henry diye bir oyuncu. Ee, onun vücudunu ve yüzünü kullandılar. Önce yüzünü taradılar. Ondan sonra Peter Cushing'in yüzünü oturttular üzerine. Ee, bu konuda da I L M şanslıydı. Çünkü I L M e, bin dokuz yüz seksen dört senesinde Peter Cushing'in taranmış, aslında kalıbı çıkarılmış bir yüz kalıbına ihtiya-, e, yüz kalıbına sahipti. Buna bir şekilde ulaştılar ve bunu kullandılar. Filmdeki e, Grand Moff Tarkin'in yüzünün başarısı tartışılır. Bence çok fazla aydınlık ortamlarda görünmesine gerek yoktu. Daha karanlık ve daha az sahnede olması daha etkili olurdu ama e, benim bunu seçmemde, bunu almamdaki en büyük neden muhtemelen Gentle Giant firması I L M'den bu üç boyutlu tarama ve kalıp datalarına ulaştı ve çok daha iyi, çok daha uyumlu bir Tarkin büstüne, e, büstünü üretmesi için, e, bir kalıp olarak kullandı diye düşündüm. Bakalım beklentilerimi karşılayacak mı? E, kutunun arkasında e, bölüm dörtten bir görüntü var. Rogue One'la ilgili bir detay yok. Ve beş yüz limitli bir ürün. Son incelememizde de bahsettiğimiz gibi artık limit adedini kutu altında Gentle Giant belirtmiyor. Genelde bir sticker koyarlardı. Evet. Kutu gene standart bir Gentle Giant minibust kutusu. Bu ürün ilk duyurulduğu zaman konsept çizimlerinde bu yumruk şeklindeki sağ eli aslında büstün arkasında duruyordu. Ondan sonra bu hale geldi. Bence daha güzel, daha dinamik bir poz olmuş. Şimdi istiyorsanız kutuyu açalım. Evet. Bu beş yüz limitli bir ürün ve bendeki de iki yüz elli sekizinci ürün. Evet.
Son zamanlarda Gentle Giant firmasının içinden çıkan bir broşür, tanıtım broşürü. Özellikle Premier Guild üyeliğini tanıtıyor. Ve kutuyu çıkarıyoruz. Evet, kutunun önünü anlamak için genelde Gentle Giant firmasının logosunun olduğu bir kısım olurdu. Şu anda o yok. Umarım doğru yönde açıyorumdur. Evet, şimdi şu kameraya doğru ürünü açıyorum. Ürün burada. Ben birkaç inceleme internet üzerinde de inceledim. Bir şanssız hayran koleksiyonerin ürünü kırık parmakla gelmişti. Parmak gördüğünüz gibi çok korumasız duruyor gibi. Ama neyse ki benimkinde bir sorun yok. Ürünü kutudan çıkarıyorum. Evet. Şöyle bir detaylara bakıyorum. Çok muhteşem olmamakla beraber ciddi bir benzerlik yakalanmış. Ben şimdi özellikle yüz detayları konusunda hem bir şekilde büstün yüzünü, hem Peter Cushing'in bölüm dörtteki yüzünü, hem de Rogue One'daki yüzünü bir yan yana koyarım. Bir siz bir düşünün, bir karar verin bakalım ne kadar bizi bize bu büst ne kadar bu karakteri yansıtıyor. Şimdi ilk üniformadaki detaylar gayet güzel. Kod silindirler, rank vesaire gayet iyi. Üniformanın da boyası da güzel. Ürünün altına bakıyoruz. iki yüz elli sekiz. Orada da görünüyor. Fakat yüzünde benim nedenini tam anlayamadığım gereksiz gölgelemeler var sanki. Yani yüzünü biraz, bilmiyorum kamerada ne kadar belli oluyor, yakın plan görsellerde de bir şekilde koymaya çalışırım ama yüzünde bir Gereksiz gölgeler var. Kulağı biraz koyu renkte boyanmış. Ee, aynı şekilde ya ten rengiyle ilgili nedense böyle enteresan bir karar alınmış ve boyanmış. Gözler güzel. Gözlerdeki detaylar gayet güzel. Saçlardaki detaylar da iyi. Ama ten renginde biraz koyuluk var gibi geliyor bana. Bilmiyorum özellikle e, neden öyle boyanmış. Ben internetteki birkaç ürüne de baktım. Onlarda da aynı boya uygulaması var. Ten rengi üzerinde bazı detaylar özellikle vurgulanmak için mi böyle koyu renkte yapılmış bilmiyorum. E, kameradan ne kadar görebiliyorsunuz emin değilim ama renklerde bir koyuluk var. Ee, dediğim gibi ürün sadece P G M üyelerinin hediye olarak alabileceği bir üründü. P G M üyeleri aynı zamanda bunu satın da alabiliyordu. yüz yirmi dolar değerinde. Halen stoklarda var. Eğer P G M üyesiyseniz sadece alabiliyorsunuz. Yine yüz yirmi dolarlık bir ücret karşılığında bu ürünü sipariş etmek halen mümkün. beş yüz limitli olmasına rağmen henüz bitmiş değildi bu video çekilirken. Ee, şimdi istiyorsanız ürünün detaylarına yakından bakalım. Büst bu şekilde. Çok mutsuz değilim. Dikkat et, biraz dikkat ettikten sonra bazı ışık şiddet, değişik farklı ışıklarda yüzdeki o aşırı koyu tonlamanın çok belirgin olmadığının farkına vardım. Beni mutlu etti. Çok daha iyi olmasını bekliyor mu-, bekliyor muydum? Evet, bekliyordum. Ama buna rağmen bence karakterin stilini, karakterin o sert bakışını gayet güzel vermiş bir ürün. Evet.
Bir sonraki yayına kadar güç sizinle olsun. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Bu bizi özellikle motive edecektir. Kanalımıza abone olmak için şuradaki linki kullanabilirsiniz. Diğer kutu açılışları videoları için şuradaki playlist'e tıklamanız yeterli olacaktır. Bir sonraki yayına kadar güç sizinle olsun.